Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda çamaşır makinelerinde çocuk kilidi ve çocuk kilidinin nasıl devreye alınacağını, nasıl devreden çıkartılacağını göreceğiz arkadaşlar. Elimizde bir çamaşır makinemiz var. Çamaşır makinesinin markasının ne olduğu çok da önemli değil. Sizden gelen sorularda ekranda CH yazıyor, C on yazıyor, C off yazıyor gibi bir sürü soru var arkadaşlar. Bu sorulardan aşırı derecede gelince ben de böyle bir video hazırlama gereği duydum. Öncelikle dostlarım, çamaşır makinelerinde bir çocuk kilidi sistemi mevcuttur. Çocuk kilidi sistemi devreye girdiğinde yanlışlıkla da basabilirsiniz. Veya çocuklardan bir tanesi gelip bu makinenin düğmesine basıp çocuk kilidini devreye aldığında arkadaşlar makinenizi kullanamayabilirsiniz. Makineniz çocuk kilidinde takılı olarak kalabilir. Anlamadığınız için de çamaşır makinesini çalıştıramazsınız arkadaşlar. Öncelikle şöyle yapalım. Bir program verelim makinamıza. Hızlı 14 diye bir programımız var ve bunu çamaşır makinesinin programını hızlı 14'e getirip başla diyelim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çamaşır makinemize start verdik. Çamaşır makinemiz çalışmaya başladı. Peki çocuk kilidini nasıl devreye alacağız? Bakın arkadaşlar, hemen şöyle göstereyim ben size. Şurada gördüğünüz gibi arkadaşlar, ekranın hemen orada şöyle bir çizgi görüyorsunuz. Ortasında kilit simgesi var arkadaşlar. Bakın şöyle bakın. İki tane nokta arasında bir kilit simgesi var. Bu diyor ki şu nokta hızlı yıkamaya ve kırışık azaltma tuşlarına, bu iki nokta diyor ki arkadaşlar, ortada da kilit var. Hızlı yıkamaya geliyor bir tanesi. Bir tanesi de kırışık azaltmaya geliyor. Sizde daha farklı olabilir. Yani şu şekilde alt alta üst üste düğmeler olabilir. İki tane düğmeyi aynı anda basılı tutarak yapabilirsiniz. Şimdi dostlarım, burada gördüğünüz gibi bizde hızlı yıkama ve kırışık azaltma tuşları çocuk kilidini gösteriyor. Şimdi dostlarım, bu iki tuşu aynı anda basıyorum. Ekrana da bakalım ne çıkacak. Evet, gördüğünüz gibi ekranda C boşluk 10, yani İngilizce children çocuk demek, 10 açık demek. Şimdi arkadaşlar bastığımda bakın Hiçbir şeye izin vermiyor. Makina ön yıkama tuşuna basıyorum. C10 yazıyor. Hızlı yıkamaya basıyorum. İlave suya basıyorum. Başla diyorum. Başlamıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi C10. Sıcaklığa basıyorum, değişmiyor. Sıkmaya basıyorum. Yine C10 veriyor arkadaşlar. Bu ne demek? Yani çocuk kilidi aktif halde. Yani bunu devre dışı bırakın diyor. İşlem yapabilmeniz için çocuk kilidini devre dışı bırakın diyor arkadaşlar. Sizin makinenizde dediğim gibi böyle iki çizgi olacaktır. Fakat farklı tuşlarda olabilir. Bizde hızlı yıkama, kırışık azaltma ama sizde mesela zaman ve sıkma olabilir arkadaşlar. Veya da ön yıkamayla hızlı yıkama olabilir. Ön yıkamayla kırışık azaltma olabilir. Siz bu ayarı yaptığınızda çocuğunuz gelip makinayla oynasa bile makinanız hiçbir işleme izin vermeyecek. Programı iptal etmeyecek. Olduğu gibi verdiğiniz programı sonuna kadar devam ettirecektir arkadaşlar. Böylelikle ne olacak? Siz çocuğunuzun makinedeki programı iptal etmesini engellemiş olacaksınız. Fakat bazı izleyicilerim bu çocuk kilidine kendileri düşüyorlar. Veya da çocuklar aileleri için bunu kapatıyor desek daha mantıklı olur. Peki bunu nasıl devreden çıkaracağız? Bakın gördüğünüz gibi C10 alıyoruz. Hızlı yıkama ve kırışık azaltma tuşlarına gelen iki tuşa aynı anda basıyorum. C off yazısını gördünüz ve artık makinamız bize işlem yaptırıyor. Programımızı iptal edelim. Gördüğünüz gibi makineyi artık kilitsiz olarak kullanabiliyoruz dostlarım. Bu duruma çok dikkat edin. Çocuk kilidi açıksa kesinlikle ve kesinlikle makine size işlem yaptırmayacaktır. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.